Sevgili Kanal Maraş izleyicileri, şu an Kahramanmaraş'ımızın Turan Mahallesi'nde Şeyh Camisi'ndeyiz. Yani Kahramanmaraş'ın bildiği Şeyh Turan Camisi'ndeyiz. Buraya niye geldik bugün? Buraya sosyal medyada bu camimizin imamı bu caminin elektriğinin kesildiği ile ilgili bir paylaşım yapınca bütün vatandaşlar bu paylaşımı tüm basın kuruluşlarını etiketledi ve biz de sosyal medyadan gördük ve ekip arkadaşlarla kalktık buraya geldik. Geldik, burada gerçekten bir tarihi cami var. bin iki yüz on bir yılında restore yapılmış ama Osmanlı döneminden önce yapıldığı konuşulan bir camideyiz. İçeride e, minber olsun, işte e, imamın e, durduğu yer olsun e, ve onun sol tarafında e, duvarlardaki çatlaklar olsun. Dış cephede e, yine aynı keza bir çatlakların oluştuğu bir tarihi bir camimiz. Allah göstermesin bir deprem olduğu zaman e, inanılmaz tehlike arz eden bir konumda. Çünkü caminin bahçesinde de çocuklar oynuyorlar. Hala e, şu an arka cephede, kameranın arkasında çocuklarımız burada caminin içinde e, koşuyorlar, oynuyorlar. Zemin de müsait. Şimdi buranın elektriği kesilmiş. Elektriği nasıl kesilmiş? E, aydınlatma sistemini Kahramanmaraş Müftülüğü ödüyor. Ama ısıtma sistemini devlet veya vatandaşlar tarafından toplanıp ödendiği söyleniyor. Ve buraya minaredeki e, ışık olayı, aydınlatma olayı ve ezan okunma olayı dediğimiz o amfinin olduğu yer aydınlatma sisteminde olması lazım. Yani ısıtma sisteminde değil, aydınlatma sisteminde olması lazım. Ve Akedaş buraya gelip kaçak tutanak tutarak e, buranın elektriğini kesmiş vaziyette. Hiçbir şekilde e, ezan dokunamıyor ve camimiz şu an e, sessiz bir konuma bürünmüş durumda. Yanımda mahallemizden e, bir vatandaş var. Sizi bir önce tanıyabilir miyiz?
İsmim Adem Ünlü.
Adem Bey, hemen hemen yirmi yıldır bu mahallede ikamet ediyormuşsunuz.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu camimiz ne durumda, nasıl, niye böyle oldu?
Ya ben buraya geldiğimde iki bin ikide geldim. Sabah namazında on bir on iki kişi oluyordu.
Onlar gitti, Allah rahmet eylesin. Şimdi gelen de yok. İki tane Suriyeli, bir tane de ben kaldım. Sabah namazında fazla, fazla kimse gelmiyor.
Evet.
Ama önceden beri ben gelene söylüyorum bu elektrik şeyine kesilmemesi için. Kapalı deyip geçiştiriyorlar.
Ee, yani e, Akedaş kurumundan gelen görevliler
E, evet arkadaş kapalı deyip geçiştiriyorlar. Açılıyor, gelip açıyorlar. Kendileri yapıyor yani bunu. Kendileri açıyor, geri kendileri gelip geri kapatıyor. Cuma günü, geçen cuma günü sabahleyin sela veriliyordu. Geldim. Sela verilmez.
öğlen namazı için.
Evet, cuma günü sela veriliyordu. Geldim. Geldim elektrik kesiyor. Yaptığınız iş bu mu dedim. Cuma günü yapılır mı bu dedim. E borcu var kesiyor dediler. E cuma günü yapmam dedim. E borcunuzu öden dediler. Öyle değil şimdi ben bir şey yapmadım. Seslenmedim gittim yani. Ezan okunmadı.
Anladım. Sevgili seyirciler, gerçekten Türkiye'mizin e, bir camisinin Cuma günü tam da öğlen e, namazına mütakip, vatandaşın Adem Bey'in söylediği gibi tam sela okunurken Akedaş'ın yetkilileri, görevlileri elektriği kesip kaçak, usulsüz e, tutanağı e, tutmuş oluyorlar. Şimdi olayın neresinden bakarsanız bakın tam bir e, vahim bir olay. Yani Türkiye'mizde bir camimizde e, kaçak elektrik kullanılıyor diye elektriği kesilen, herhalde ben Kahramanmaraş'ta bilmiyorum Türkiye'de böyle bir şey var mı? İlk defa böyle bir şeyi gördüm. Buradan mutlaka e, müftülük makamının bilgisi vardır. E, ne gibi önlemler e, alacaklar? Buradan da çıkışta Sayın Müftü'yü arayacağız bu konuyla ilgili. Vatandaşın söylediği gibi eskiden on bir on iki kişinin bu tarihi camiye gelip sabah namazları, namazını kıldıkları, ancak e, vefat ettiklerinden dolayı şu an itibariyle iki Suriyeli vatandaşın bir de Adem Bey'in sabah namazları buraya gelip namaz kıldıkları ifade etti. Dolayısıyla tarihi bir cami, yaşatılması gereken, gereken bir tarihi bir cami, duvarları çatlamış, e, Allah gecinden versin bir yer sarsıntısında, bir deprem olayında e, yıkılabilecek bir cami. E, ve Akedaş kurumu buranın elektriğini kesiyor. Çok enteresan. Yani ısıtma elektriğini kesiyorsun ama aydınlatmayı müftülük ödüyor ise Bir sayacını te- değiştirirsiniz. Ne bileyim, aydınlatmaya ayrı bir sayaç koyarsınız. Isıtmaya ayrı bir sayaç koyarsanız kurum olarak aydınlatma hiçbir zaman camilerde kesilmemesi lazım. Ezan nasıl okunacak? Oraya bağlı. Ne bileyim, bir cuma, e, perşembe geceleri e, aydınlatma nasıl olacak? Ramazan'a giriyoruz. Yani şurada sayılı gün kaldı. E, gerçekten e, acınacak bir durum mu diyelim, ne diyelim? Yani koskoca Akedaş bizim Turan mahallemizdeki Şıh Turan diye Şeyh Cami olarak bilinen bu tarihi camimizin elektriğinin kesilmesi, Kahramanmaraş'ta bırakın bir vatandaş olmayı, bir basın mensubu olarak e, gerçekten utanılacak bir durum. Kahramanmaraş'ta Akedaş ile ilgili her türlü tepkilerin olduğu sosyal medyalarda dile getiriliyor. Ee, doğruya doğru, eğri eğri diyen bir basın kuruluşu olarak bu yapılanın doğru olmadığını ben söylüyorum. Ee, eğer bir yanlışlık varsa Akedaş müftülük makamına bir yazı yazar. Der ki aydınlatma ile ısıtma sistemini ayırın, ayrı sayaç takın. Ee, yani bu olacak bir şey. Ama böyle gelip cebren tam da cuma namazı, cuma selasının okunduğu dakika elektriği kesip o cuma selasının okunmasını engelleyen Akedaş'ın o elektrik kesmeye gelen personellerini kınıyorum burada. Gerçekten bir Kahramanmaraşlı olarak kınıyorum. Yazıklar olsun diyorum. İster üç kişi e, cemaat olsun, ister on üç kişi. Burası bir tarihi bir cami. Bu caminin böyle bir cuma günü gelip elektriğinin kesilmesi demek, e, artık Türkiye'de, Türkiye'mizde, Kahramanmaraş'ımızda e, ne diyeyim ki, kelime bulamıyorum söylemeye. Adem Bey, son olarak ne söylemek istersin?
Teşekkür ederim.
Yani bu
Gel, geldiğiniz için teşekkür ederim.
biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Her zaman yanınızdayız. Gerçekten bu mahallemizdeki eski insanların, muhtarın e, bu olaya duyarsız kalmaması lazım.
Evet.
Bu, mahall- bu mahalle halkının duyarsız kalmaması lazım. Dolayısıyla yani takriben Adem Bey bir yıldır mı bu böyle sürüyor?
Ya bir, bir buçuk yıldır böyle yani. Bir, bir buçuk yıldır ben gelene söylüyorum. Ya e, kapalı değil, beşi değil. Kapatıyorlar, geri kendileri açıyor. Bana şey yani.
Yani Akedaş'taki yetkililer
Ha, evet, kendileri kapatıyor, kendileri geri açıyor. Bu, bu, böyle yapıyorlar diye bu zamana kadar yani.
enteresan bir şey. Enteresan. Evet, buradan Akedaş'ın yetkililerine tekrar sesleniyoruz. Lütfen Şeyh Turan olarak bildiğimiz Şeyh Camimizin elektriğinin bir an önce açılmasını, eğer varsa orada bir yanlışlık, aydınlatma olayının o amfi ve e, minaredeki ışıklandırma olayının ışıklandırma saatiyle ayrılmasını, e, aydınlatma olayının ayr- ayrılmasını, ısıtma olayının ayrı bir saat takılmasını istirham ediyorum. Hiçbir camimizin elektrikleri kesilmesin. Hiçbir camimiz karanlıkta kalmasın. Ne olursa olsun, ister üç cemaat, ister on üç, ister yirmi üç. Lütfen bu sese kulak verin. Camimizin imamı şunu izah etti. Aydınlatma sisteminin sayacı ayrı, ısıtma sisteminin sayacı ayrı. Ancak amfi ve minaredeki lambaların ısıtma sistemine tesisat olarak bağlı olduğundan dolayı haliyle kesilince otomatikmen e, amfinin ve e, minaredeki lambaların kapandığını, şu an için aydınlatmada sadece üç beş lambanın bağlı olduğunu, dolayısıyla o tesisatı herhalde e, sevgili imamımız e, bağlayacak, bilmem e, orayı değiştirecek hali yok. Akedaş yetkilileri veyahut da müftülük makamındaki yetkililer buranın aydınlatma sistemine dahil olacak tüm lambalarının aydınlatma sayacına, çünkü müftülük ödüyor, ısıtma sistemi işte kliması neyse ısıtma e, sayacına bağlı olması gerekir. Buradaki mahalle halkının da cemaatinde mağdur olmaması adına e, bunu da bir dipnot olarak e, belirtmiş olalım. Kanal Maraş izlemeye devam edin.